Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda enfeksiyon hastalıklarından bahsedeceğim. Enfeksiyon hastalıklarından tifo ve kolera konumuz olacak. Tifo nedir? E, tifo enterik ateş, kara humma olarak adlandırılabiliyor. Tifo yeni doğan dışında her yaş grubunda görülebilen bir ateşli bağırsak hastalığı olarak geçiyor. Büyümüş bağırsak lenf bezleri ve Peyer plakları dediğimiz ince bağırsağın iç kısmında tutunduğu için bunlar enterik ateş adı olarak adlandırılabiliyor. Peki bunlar nerede? En çok nerede görülüyor bu hastalık? Tifo geri kalmış tropikal ülkelerde daha çok görülebiliyor. Ülkemizde endemik bir hastalık, yani tek bir toplumda bulunabiliyor. Yazın ve yağışlı mevsimlerde daha sık görülüyor. E, bulaşma yolları, basilden bahsedelim birazcık. Basil bakterisi hareketli, gram negatif olan, sporsuz ve kapsülsüz olarak geçmektedir. Kuruluğa dayanıksızdır. Genellikle nemli ortamları severler. Kontamine olmuş besinlerle ve sularda bulunurlar. Su, buz, toz, kuru atıklarda haftalarca canlı kalabiliyorlar. Efo, e, e, klor gibi dezenfektan maddelerin etkisiyle hemen ölebilir. Bu nedenle sular klorlanmalı veya kaynatılarak tüketilmelidir. Etken olarak e, Salmonella pylera dediğimiz ya da Eberthi basili neden olabiliyor. Kaynak olarak bu basili taşıyan rezervuar insan, yani kaynağı insan olarak geçiyor. Hastanın dışkısıyla, idrarıyla, kusmuyla bol miktarda bakteri atılabiliyor. Etken portörlerin ile dışkısı ile atılabiliyor. Portör demek taşıyıcının dışkısıyla atılabiliyor. Peki bulaşma nasıl olacak? Yani bu tifo bana nasıl bulaşacak? Fekal ve oral yolla, iki yolla bulaşma görülebiliyor. Kontamine olmuş, yani kirlenmiş gıda ya da suyun kullanımı, tifolu hastanın kullandığı eşyaların bulaş kaynağı olabiliyor. Kara sinekler etkeni mekanik olarak taşıyıcı e, merkezinde yer alıyor. Peki belirtilerim ne olacak? Ağız yolundan alınan tifo mikrobu mideden etkilenmiyor. Mide asitinden etkilenmiyor. Aslında mide asidi kuvvetli bir asit olmasına rağmen bu basil mide asitinden etkilenmeyip ince bağırsağa, doğrudan ince bağırsağın e, Peyer plaklarına yerleşiyor. Safranın yardımı ile üretildikten sonra çoğalan bakteriler kan dolaşımına geçerek belirtiler ortaya çıkarmaya başlıyor. Hastalık ömür boyu bağışıklık bırakabiliyor. Hasta iyileştikten sonra bakteri yıllarca safra kesesinde yaşayabildiği gibi kişi portör olarak da devam edebiliyor yaşamına. E, belirtiler ilave olarak nelerden bahsedebiliriz? Üşüme, ateş, iştahsızlık, öksürük, boğaz ağrısı, halsizlik, baş dönmesi, kas ağrıları, hastada burun kanaması da olabiliyor. Bu belirtiler iki ya da üç gün sürebiliyor hastada. Peki benim sindirim sistemindeki belirtilerim ne olacak? Ee, Bir, dilim paslı ve çatlak bir görünüm şeklini alacak. Karnımda hassasiyetim olacak, ağrım, gaz birikmesi, kabızlık, ishal, dışkı bezelye ezmesi şeklinde, yani ishale yakın bir şekilde kıvamı olacak. Karaciğer ve dalaklarda büyüme meydana gelecek. Karın hafif bombeleşmeye başlayacak sindirim belirtilerinden.
Devam edecek olduğumda, hastaya soru sorulduğunda zor yanıt verme dediğimiz apati görülebilecek. Dalgınlık, uyuklama hali, sayıklamalar, şizofrenik yani halüsinasyonlara yer verilecek. Tifonun klinik belirtileri çocuklarda, büyüklerde farklılık gösterip ölüm oranı da daha çok yüksek olarak görülmektedir. Tedavi ve hemşirelik bakımında bizler neler yapacağız? Hekimin uygun gördüğü ilaç tedavisi uygulanır. Hastanın şuuru yerindeyse ağız yoluyla posası az, kalorisi yüksek olan yani ona enerji verecek olan gıdalar tercih edilmelidir. Ağızdan beslenemeyen hastalara da e, sıvı elektrolit içeren mayiler I V yolla yani damar yoluyla verilebiliyor. Kabızlık durumu varsa hastanın bağırsağın delinmesine sebep olabileceğinden kesinlikle laksatif ilaçlar verilmez. Yani ishal olmasını sağlayan ilaçlar kesinlikle verilmemelidir. Kabızlık uzun sürerse selüloz içeren besinler tercih etmeliyim. Lavman rektumdan yapılabiliyor ama zeytinyağı verilebiliyor. Yani yine ilaç uygulamamız yok. Çünkü bağırsaklar hassas olduğu için bağırsaklarda delinmeler meydana getirebiliyor verdiğimiz bu ilaç uygulaması. Uzun süre yatan hastalarda da yatak yaralarına karşı önlemler alınmalıdır. Yatak yaralarında neydi? Maksimum iki maksimum dört saat, iki saatte bir hastanın pozisyonunun değiştirilmesi gerekiyordu. Peki ben tifodan kendimi nasıl koruyacağım? Kesin teşhis konduktan sonra hasta tecrit ediliyor. Yani hastayı diğer hastalardan ayırıp kendi başına izole ediyorum. İhbarı zorunlu yani bildirilmesi zorunlu hastalıklar içerisinde yer alıyor. Hastanın odası ve kullandığı tuvaletler dezenfekte kurallarına göre temizleniyor. Epidemilerde yani belli bir toplumda görülenlerde su ve suyu dağıtan şebeke ve yüzme havuzları mutlaka inceleniyor. Hastalık kaynağı olarak tespit edilen sular varsa bunların kullanılması yasaklanıp sular sürekli klorlanıyor. El hijyenine her zamanki gibi dikkat ediyorum. Gıda sağlığına dikkat edilmesi gerekiyor. Karasinek gibi mekanik taşıyıcılarla mücadele edilmesi gerekiyor. Salgın durumlarında portör taraması yani taşıyıcı taraması mutlaka yapılmalıdır. Sağlam kişileri korumak için tifo aşısı uygulanıyor. Ülkemizde ve birçok ülkede epidemi tehlikesi yani bir, bir toplumdaki salgın tehlikesi dışında tifo aşısı çok yapılmamaktadır. Eğer bir epidemi oluşturduysa o zaman aşıya başvuruluyor. Aşıların koruyuculuğu yüzde elli seksen koruyuculuğu var ama bunların koruyuculuğu ancak birkaç yıl devam edebilmektedir. Evet, tifodan da böyle bahsettikten sonra yani hijyene ve sulara mutlaka dikkat ediyorum. Diğer bir hastalığıma geçiyorum, kolera. Kolera vibrinyonlarından oluşan şiddetli ishal, kusma ile karakterize epidemi ve pandemiler, yani artık epidemiden ziyade neye geçtim? Pandemiye geçtim. Artık toplumda değil, kıtalar arasında yayılmaya geçen bir hastalık olarak geçiyor. Yine akut bir bağırsak enfeksiyonu olarak adlandırabilirim. Hastalıkta Dediğimiz sıvı kaybı, hipovolemi dediğimiz sıvı e, düşme miktarı, yani vücuttaki sıvıda düşme miktarı, metabolik asidoz meydana gelebiliyor. Çünkü ben ishalim, ishal ve kusmayla beraber ben sıvı kaybettiğim için bende hipovolemi gerçekleşiyor. Böbrek ve dolaşım yetmezliği ölüm sebebi olarak dile getirilebiliyor. Kolera her yaş, cins ve ırkta görülebiliyor. Ee, Orta Doğu, Afrika'da daha yaygın olmak üzere bütün dünyada görülür. Gelişmiş ülkelerde e, sporadik vakalar e, şeklinde görülebiliyor. Enfeksiyon yaz ve sonbaharda daha fazla artış gösteriyor. Bulaşma, e, bunun etkeni ne? Etkenimiz kolera vibrionia dediğimiz bir e, bakteri neden oluyor. Mide asitinde birkaç dakika içerisinde ölüyor. E, tifo mide asitinde ölmeyip, ölmeyip ince bağırsağa yerleşiyordu ama bu ince bağırsakta, yani bu midede ölebiliyor. Geçebiliyorum bulaşmalarına. Peki hangi yolla geçecek bana bulaşma olarak? Hasta ve portörlerin kusmuk ve dışkısıyla, yani hasta ve taşıyıcıların kusmuk ve dışkısıyla yayılabiliyor. Hastalık insanlara kontamine olmuş, yani kirlenmiş su, su ürünleri, kontamine olmuş gıdalar, çiğ deniz ürünleri vasıtasıyla bulaşabiliyor. Altyapının yetersiz olduğu toplumlarda daha sık görülebiliyor. Suların sık sık kesilmesi, insan gaytasının gübre olarak kullanılması, tuvalet atıklarının denize aktarılması, kişisel hijyen, hijyen, hijyen tedbirlerinin yerleşmemesi ana sebepler olarak geçebiliyor. Peki kronik portörler, yani artık ömür boyu taşıyıcı olan portörler hastalığı bulaştırmada önemli olarak yer alıyor. Vektörler de bulaşmada etkilidir. Hastalık su ile kolay bulaştığından kısa sürede epidemi ve pandemilere sebep olabiliyor. Peki belirtilerim ne olacak? Buradaki en tipik belirti ishalin pirinç suyu şeklinde, beyaz bir akıntı şeklinde gaytanın gelmesi olacak. Yine ne görülecek bende ishal olduğum için? Dehidratasyon, yani sıvı kaybı, hipotansiyon, hipovolemik şok, metabolik asidoz, hipokalemi ve oligüri, sık sık idrara çıkma görülecek. Bunlara ilave olarak nelerden bahsedebilirim? Anüri olabilir, akut böbrek yetmezliği olabilir, en sonda ölüm görülebiliyor. Dışkı sulu, renksiz, dediğim gibi beyaz pirinç suyu görünümündedir her zaman. Bulantısız ve öğürmesiz bir kusma görülebiliyor. Sıvı kaybına bağlı olarak dehidratasyon dediğimiz e, belirtiler ortaya çıkıyor. Cildin turgoru, yani tonusu bozulabiliyor, esnekliği bozulabiliyor sıvı kaybettiğim için. Karın çökük ve e, kayık şeklinde görülebiliyor. Eller buruşuyor sıvı kaybından dolayı. Dil ve dudaklar kuru ve siyanotik dediğimiz morarmalar meydana geliyor dil ve dudaklarda. Dil paslıdır zaten burada. Peki ben hemşirelik bakımında hastaya nasıl yardımcı olacağım? Tedavi hemşirelikte. Hastalığın gidişatına göre uygulanan sıvı tedavisine başlayacağım. Çünkü hastamda şiddetli bir sıvı kaybı var. O yüzden hipovolemik şoka girmemesi için ilk önce sıvı tedavisine kesinlikle başlanıyor. Yeterli tedavi uygulanan olgularda ölüm, ölüm oranı düşük oluyor. Ama tedavi yetersiz kaldığında ölüm oranının yüzde elli ve yetmişe yükseldiği görülmüştür.
Hastalığın tedavisinde ilk aşama dediğim gibi yoğun ve hızlı bir şekilde sıvı elektrolit kaybını karşılamak olmuştu. Nabız dolgunlaşıncaya kadar, kan basıncı normale dönünceye kadar sıvı vermeye devam ediliyor. Ama şuna da dikkat ediyorum. Aşırı sıvı yüklemesi mutlaka benim için önemli. Bu sefer de hastayı hipervolemi, hiper, hipervolemi dediğimiz rahatsızlıktan dolayı e, sıkıntıya sokabiliriz. Kusması kesilen hastaya ağızdan gıda vermeye başlanılıyor. Bu gıdanın posası yine az ve kalorisi yüksek olmalı. Yani hastaya enerji vermelidir diyebiliriz. Yatak yaralarını önlemek için gene, gene gerekli bakım uygulamaları mutlaka yapılmalıdır. Peki ben koleradan kendimi nasıl koruyacağım? Nelere dikkat etmem gerekiyor ki bana kolera basili bulaşmasın? Özellikle kesin teşhisten sonra hasta hastanede tecrit ediliyor mecburi olarak. Hasta atıkları, odası, kullandığı eşyalar, tuvaletler özellikle dezenfekte ediliyor. Açıkta satılan gıdaların, kontamine suların, deniz ürününün, sebze ve meyvelerin tüketiminden kaçınılmalı. Hastanın beş altı gün içerisine kadar temas ettiği kişiler araştırılıyor. Kuşkulu görülen kişiler portör muayenesinden, yani taşıyıcı muayenesinden geçirildikten sonra hasta portörler hasta gibi tedavi edilmelidir diye başlayabiliriz. Peki bunlara ilave olarak neler yapacağım? Kişisel hijyen hakkında mutlaka toplum eğitimi, eğitimlerine başlayabiliriz. Çevre şartlarını olumlu hale getirilebilir. Aşısı vardır ancak koruyuculuk derecesi düşüktür. Risk altındaki ülkelere gideceklere, gidecek kişilere tavsiyeler verilmelidir. Aşı yapılsa bile yiyecek, su ve hijyenle ilgili sıkı önlemler mutlaka alınmalıdır. O yüzden bu enfeksiyon hastalıklarındaki bulaşmalar kişisel hijyene dikkat ettiğiniz sürece, bugünkü dersimizde su, deniz ürünlerini güzelce yıkayıp pişirildikten sonra meyve ve sebzeleri tükettiğiniz sürece hiçbir şey olmayacaktır. Bir dahaki derste görüşmek üzere.